Değerli izleyiciler, bugün yine bir AFŞİN ürünüyle sizlerle birlikteyiz. Daha önce de bol bol reklamlarını yapıyoruz. Yıldırım Kahvaltı Salonu'ndayız bugün ve bizim milli yiyeceklerimizden, kahvaltı ürünlerimizden bir tanesi biliyorsunuz kömbe. Bugün ablalarımız el emeği göz nuruyla yapmışlar ve bizler de burada pişirdik. Şimdi sizlere Yıldırım Kahvaltı Salonu'nun hizmetlerinden ben bahsetmek istiyorum. Hemen kameramanımız biraz yaklaşabilirse bize kadar. Şöyle kömbe 2020'de Afşin'de kahvaltılarda, ev ve iş yerlerinin kahvaltılarında en fazla tüketilen kahvaltı ürünü oldu. Şöyle ki bizim memleketimizin işte Maravuz kömbesi, Sevin kömbesi, Armutalan kömbesi gibi bazı yörelerimize özel kömbelerimiz var. İşte onlardan bir tanesi Maravuz kömbesi Yıldırım Kahvaltı Salonu'nda yapılıyor, üretiliyor. Her sabah 7'de ablalarımız burada el emeği göz nuruyla bu işi yapıyorlar ve herkese sıcacık annelerinin eli değmiş gibi kömbe yediriyorlar. Şöyle ki her sabah saat 7.30'da burası açık ve buradan ev ve iş yerlerine servis yapabiliyorlar. Aynı zamanda geliyorsunuz, alıyorsunuz ve afiyetle tüketiyorsunuz. Biraz daha yaklaşabilirsek şöyle özellikle kömbelerimizde patates kömbemiz var bizim ürün olarak. Kıymalı var malumunuz, çok sevdiğimiz bir şey ve ıspanaklı, evet. Yani zinde tutması için bedeni ıspanaklı yapıyorlar ve çökelekli. Gerçekten bunlar bizim AFŞİN için çok özel bir lezzet. Her ne kadar börek, poğaça gibi, simit gibi ürünler Afşin'imizde tüketilse de bizim yaptığımız araştırmaya göre 2020 yılında kömbe daha fazla tüketilen ürünler arasında yer almış. İnşallah 2021'de de biz bol bol bu şekilde doğal ürünlerle hazırlanan ve sıcacık sobada odun ateşinde pişen kömbeyle kahvaltılarımızı yapacağız inşallah. Kapat orayı.